Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yürütmenin en alt basamağı olan ama en çok detayı barındıran yönetmelik konusunu herkesin hayatından bildiği bir mobilya kurulumu, IKEA metodu hikayesiyle zihnine kazıyacağız. Bu görselde kanun, C B K'yı yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesini, ana mobilya parçaları, yönetmeliği ise mobilyayı kurmak için gereken detaylı kurulum kılavuzu olarak hayal edeceğiz. Ana temamız devlet mobilyasının kurulum kılavuzu yönetmelik. Merkezde ana parçalar, kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. Odanın ortasında henüz açılmamış üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Demirbaşı yazan devasa bir koli var. Kolinin üzerinde büyük harflerle Kanun ve C B K, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yazıyor. Bu ana gövde genel çerçeve yazıyor. Yanında bir not var. Not, bu kutudan sadece ana parçalar çıkar. Nasıl kurulacağı yazmaz. Ön plana baktığımızda kılavuzu okuyanlar kim çıkarır? Kolinin önünde ellerinde yönetmelik, detaylı kurulum kılavuzu yazan çok sayfalı resimli bir kitapçığı inceleyen üç farklı karakter var. Bu karakterlerin ilki Cumhurbaşkanlığı figürü, takım elbiseli, ben de çıkarabilirim diyor. İkinci olarak bakanlık figürü, baretli ve iş tulumlu bir bakan, kendi alanımla ilgili detayları ben bilirim diyor. Üçüncü olarak kamu tüzel kişisi figürü görüyorsunuz. Cübbeli bir rektör veya belediye başkanı, üniversitem, belediyem benim için özel detay lazım diyor. Peki bunların ortak amacı ne? Balona bakalım. Herkesin kafasında aynı düşünce balonu var. Amacımız kanun ve C B K'nın nasıl uygulanacağını göstermek. Arka plan, hiyerarşi kuralı, uyum. Duvara asılı kocaman bir uyarı levhası var. Altın kural, kılavuz yani yönetmelikler ana parçaya uymak zorundadır. Ana parçada kanun ve C B K asla aykırı olamaz. Yerde yanlış montaj yapılmış, yamuk duran bir sehpa parçası var ve üzerinde kırmızı çarpı işaretiyle kanuna aykırı yönetmelik geçersizdir yazıyor. Sağ alt köşe denetim, kalite kontrol. Montajı bitmiş bir parçayı elinde büyüteçle inceleyen bir kalite kontrol müfettişi hakim figürü var. Şapkasında yargı denetimi yazıyor. Önünde iki farklı kutu var. Birinci kutu büyük kutu, ülke çapında. Üzerinde Türkiye haritası var. Etiket, Danıştay, genel yönetmelikler. Küçük kutu ise bölgesel. Üzerinde bir şehir silüeti var. Etiketi İdare Mahkemesi, yerel yönetmelikler. Yani büyük kutu ülke çapında, yani Danıştay genel yönetmelikleri inceler. Küçük kutu ise bölgesel, İdare Mahkemesi yerel yönetmelikleri inceler. Yönetmelik konusu bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda milli savunmaya geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.